Biliyorsunuz ki benim bazı aile taraflarım, yani Nauru'nun bazı yakınlarından. Ya bilmiyorsunuz aslında, daha yeni öğreniyorsunuz. Bakın ben de zaten yerel olarak NR'yi kullanıyorum. NR ZT Fox. Bakın. ZT Fox'u aklınızda tutun. 97K şu an. Savaşçılara giriyoruz. Direkt bir dakika <laughs> yanlış yaptık. Savaşçılar yerel NR. Bak. ZT Fox 1200. Nita'ya tıklayalım. Nita kasmamış herhalde. Neyse Edgar girelim. Bakın. Bakayım burada var mı? Yok. Ben burada 98.yim. Diyelim ki burada benim main karakterim olan Mico'ya tıklayalım. Bakın. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. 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 Çek. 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 ZT Fox. Görüyorsunuz. Yani dünya birincilerine bile geçebiliyoruz. Seni geçeceğim lan bir gün. Seni geçeceğim lan ben bir gün. Kimi liderlik dallarında en fazla kaç kupa lazım Mico için? 1200, 1400, 1600. Oha abi. 1682 kupa lazım. Dünya sıralamasına girmem için. Gitti Hazom Cox girmişti. Neyse bakın zaten. Şimdi neyse. Arkadaşlar bayağı bir süredir şey gelmiyor. Video gelmiyor bakın. Şuradan savaş gününden en son girdiğim maçı izleteyim size. Hayır, kulübe attım. Neyse. Canınız sıkılmasın diye arkadan da bunu açacağım. Evet arkadaşlar. Ben bayağıdır YouTube videosu, yani YouTube'da Brawl Stars videosu atmıyordum. Bugün niye atıyorum? Çünkü 1100 kupa Mico yaptım yani. Benim ilk dünya rekorum oldu bu yani. Arkadaşlar yani şimdi ben size şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Videolarım hiç izlenmiyor biliyorsunuz. Bir shorts videosu atmayı düşünüyorum. O shorts videosunda lütfen son videomu izleyin diye bir shorts videosu atacağım. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi en sonki maçımızı izlemeye devam edelim bakalım neler olacak.
Dururudum. Şarjım da çok az kalmış. 6. Şarja takalım. Daha kahvaltı yapmadım. Sizin için video çekiyorum. Abone olun lütfen. Ben de Kaiser olacağım. Mr. Beast olacağım. Acaba ne zaman olacağız? Bakalım şarj aletimiz burada. Hadi be ninja, çık artık yerinden. Ne pustun be? Kendime söyleniyorum da haberim yok ya. Şarj aletimizi bulduk. Hemen takalım. Yeni Crocs terlik aldım arkadaşlar. 36,5 numara. <laughs> Size layık. Evet, şarjımıza taktık. Oturup izlemeye devam ediyoruz. Dördüncü oluyorduk burada. Niye dördüncü oluyoruz biliyor musunuz? Üçü birden takım olup sonra birbirlerini öldürdüler. Ben de burada dönmeye çalışıyorum. Görüyor musun nasıl ıskalıyor Amubis. Acaba karşıma ünlü YouTuber falan çıktı mı lan? Takım olmaya çalışıyorum bununla da. Kaçacağız şimdi burada. Kaç kaç kaç. Kaç ninja kaç. <clears throat> Oraya atlamasam hiçbir şey olmayacaktı. Gördüğünüz gibi sonra da burada birbirlerine dalıyorlar. Gelin bak. Aha. Bizim niye bununla nicklerimiz aynı? Arkadaşlar bir de şimdi bende bir tane bug oldu. O da ne bug'ı biliyor musunuz? Bakın. Bende Meg yok. Ama Meg'in bana fedai Meg kostümü çıktı. Nasıl oluyor abicim bu? Ya şuna bak. Bir dakika. Şuna bak. Açılmadı diyor bak. Meg açılmadı. Ginny açılmadı. Lily açılmadı. Kara Melek Edgar. Kutsanmış Buster. Melek Max. Onları falan istiyorum. Ginny'yi, Max'i, Ginny'yi falan boş verin. Ne yapsam ne yapsam. Bitirsek mi? Bitirmemi ister misiniz? Bitireyim mi? Hadi girelim bunda.
Arkadaşlar yine Ronaldo forması aldım. Yeni terlik aldım. Yeni bir tane daha forma aldım. Yeni 3 yani 9 tane forma, 3 tane terlik aldım. Hayırlı olsun, alırım. Sağ olasın. Yerine verdiğin için canım. Yanına geleyim mi? Sorge. <laughs> Öldüremedi ki. Geleyim mi lan yanına? İyi. İyi Osman. Ay. Boğazım. Ha, ulti dolduracaksın değil mi lan? Shadow. Çok güzel yapmıyor mu? Gel gel hadi at ultini. Şuraya mı geçsem? Haydi bismillah. Haydi bismillah. Şuraya. Mükramin abla. Anne! Ne yaptım lan ben? Mukramin abla. Anne! Bana mı atacaksın lan ultiyi? Yiyor saat lan yiğit. Ay ne? Geleyim mi lan ortaya hadi. <laughs> Ya otistik ya. Neyse. Like 100K Games. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hatta ben size birazcık Brawl TV açayım. İsteyenler videoyu kapatsın. Like atsan da atmasan da ya hakkımı sana helal ediyorum kanki. Hakkımı helal ediyorum ne demek? Aa, hadi ediyorum lan. Ama bir like at, bir abone ol. Şu garibanı sevindir. 30 abonem var bir şey. 50 abone yapın da beni bir canlı yayın açayım be. Hadi be canlılar. 50 abone yapın beni. Hemen bir canlı yayın patlatayım size.
Okey mi canalar? O zaman siz burada bunu izleyin. Ben de içeri giriyorum o zaman. Hadi bay bay. Gittim sandın değil mi? Bizim takım kazanır. Maviler kazandı. Angelo onu da ıskalıyorsan sen nasıl oyuncusun ya? Roket, Mia, sonsuzluk ve ateşte. Artı 2 aldılar. Kaç kupalarda acaba? O zaman arkadaşlar şu maç da bitsin de bir şeyi kapatalım da kahvaltı yapmaya gireceğim. Arkadaşlar size söylediğim gibi shorts videosu atacağım. Arkadaşlar lütfen lütfen bana destek olun. Lütfen bakın 50 abone 100 abone olayım. Yeter o arkadaşlar o bana. Lütfen bana destek olun canlar. Hadi sizi ellerinizden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin neyse hadi bay bay. Maç bitince zaten kendisi otomatikman kapanacak yayın. Tik ve tik kalırlar. Hadi bay bay. Elleri havada. Neyse ya çok kötü söylüyorum. Hadi bay bay. Asla gitmeyeceğim ben buradan.
Elleri havada. Berat
Ninja kafada. Niye Çinlileri izliyoruz biz bu arada? Acaba Canlı TV'ye çıkar mıyım lan maç girsem? Hadi bay bay. Bu sefer harbi gidiyorum. Gitmedim. Aha. Ya oğlum kapatmasın videoyu ya. Kapanmasın video. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.